Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Öğlen bilgisayarıyla sizlerle beraberiz. Telegram ve Twitter'dan halka arz analiz arkadaşımızı ve Instagram'dan da ve diğer sosyal medyadan bizi takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Sevgili arkadaşlar, şöyle belirteyim sizlere. Tezol'ün sabahleyin ciddi manada tavanda bekleyen lotların ardından lotları satılmıştı. Ardından ciddi manada bir düşüş devre kesici uygulanmıştı. 18.40'lara gelen hisse şu anda 19.40'lar seviyelerinde geziniyor sevgili arkadaşlar. Burada dediğim gibi aracı kurumlar burada paralarını kazanmaya devam ediyorlar. Tekrardan %5'lere geri geldi arkadaşlar. Bu yüzde yani 0.1'lerden %5'lere tekrardan dönüş sağlandı. Akşamleyin tekrardan atacağım. Şu an kademelere baktığımızda farklı bir kademe stili var arkadaşlar. Kademeler dağılmış durumda şu anda. Böyle bir tablo hakim. Satış lotları biraz daha fazla gözüküyor. 19.48 ve 19.38 alım satım kademelerine baktığımızda. Alım tarafında ise 68 bin lot civarında bir lot var arkadaşlar. Şimdi bir de durumlarına bakalım böyle ortalama maliyetlerine. İş yatırımda arkadaşlar en çok lot 1 milyona yakın lot 19.54'ten bugünün maliyeti. Vakıfta 19.88, Yapı Kredi 20.40, Ak Yatırım 19.88, Gedik 20.69 ve iki tarih arasında ise baktığımızda maliyetlere 20.15, 20.06, 19.46, 20.11, 19.54 aralığında geziniyor maliyetler. Görüldüğü gibi arkadaşlar bunlar profesyonel olduğu için, robotlarla genelde işlemler yapıldığı için veya çok profesyonel kişiler tarafından yapıldığı için maliyetler nasıl değişiyor? Bunun da farkına varmanızı istedim. 3 strateji paylaşmıştım arkadaşlar. Bu 3 stratejinin her biri birbirinden güzel ama dediğim gibi ben ikinci stratejiyi bayağı beğenmiştim. Çünkü insan böyle olduğu zaman üzülmüyor da. Neden? Mesela tavandan diyelim %50 düştü. Şu an tekrar toparlıyor, düşüyor, toparlıyor. Bu yüzden de kolay kolay insan üzülmüyor. Çünkü ben %50 karımı aldım, yoluma bakarım gibi bir strateji içerisinde oluyorlar. Dediğim gibi bu bir bilgilendirme videosuydu. Şu anda durum bu şekilde. Akşamleyin tekrardan paylaşım yapacağım sizlere arkadaşlar kapanış seansında. Tavanda şayet tavan kapatırsa lotları da söyleyeceğim. Bilgilendirme videomuz bu kadardı. Kademe ile alakalı şu an bir problem var. Bu kademeyi aldıktan sonra anlık 5 dakikalık yayınlar açacağım. Böyle güzel bir çalışma yapacağız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, bol bol kazançlar.